Evet, herkese merhaba. Ee, burada öncesinde çok şey konuşuyorum, düşünüyorum ama buraya geldiğim zaman daha alışamadım. Ee, kısa kısa böyle bilgiler vereceğim. Öncelikle e, birçok yerde cennet diye bahsedilen yer dünyamızdır. Çünkü buraya başka bir gezegenden geldik ve, ve e, dünya oraya göre bir cennet niteliğindeydi. Buraya e, gelmeyi hak edenler e, geldi, getirildi. E, gelemeyenlerin ve daha önce yaşadığımız yere e, gidebilmemiz için de bir olmamız gerekiyor. Tamamımızın, bütün dünyada yaşayan insanların e, bir olması gerekiyor ve bunu e, yapacağız. Daha sonra da öncelikle e, buraya geldiğimiz yeri ve daha sonra da başka bir e, galaksi ve başka bir e, cenneti bulmak için yolumuza devam edeceğiz ve bunları çok kısa sürede yapabileceğiz. Nasıl yapacağımızı o vakit hepimiz göreceğiz zaten. Ee, birçok yanlışlar var. Devam ediyor. Hatta e, çoğu insan, çoğu kişiler, çoğu böyle e, birçok şeyin hakim olan insanlar yanlış olduğunu bile bile sistem bu olduğu için, düzen bu olduğu için devam ediyor, ediyorlar. Fakat e, ümit ediyorum ki e, düzenin geleceğine inandıklarında e, bu yaptıklarından vazgeç, teslimiyet e, sağlayacaklarını da ümit ediyorum. Onlar e, bizdendir. Bizden derken e, yeni çağdaki e, <clears throat> yeni çağda hayatlarına devam edecek e, ve bu anlattığım, ilk başta anlattığım şeylere şahit olacak kişilerdir. Diğerleri e, için yine belirtildiği gibi kıyam vakti yakındır. O da çok kısa sürede ve çok hızlı bir şekilde ve ne kadar güçlü olurlarsa olsun e, olacağını göreceğiz zaten hep beraber. Her şeyin planı e, var. Tabii birçok şey e, ilerledikçe yapılacak durumlar. Yani şöyle bir laf var. Kervan yolda dizilir. Yola çıktıktan sonra e, dizilmeye devam edeceğiz. E, öncelikle teslimiyet istiyorum. Maddecilikten e, tamamen vazgeçilmesini, maddenin tek sahibinin benim olmamı, yeryüzündeki e, yeryüzünün üstünde ve altındaki tüm malların sahibinin e, ve komutasının bende olmasını e, ve karar alındıktan sonra kimse e, yer altından herhangi bir maden, başka bir şey, herhangi bir şeyle ilgili herhangi bir çalışma e, yapmayacak. Çünkü yer altındaki her şey, yer üstündeki her şey e, insanlık içindir. Diğer canlılar içindir, dünya içindir, hayat içindir. Bunlar için e, hep birlikte yine planlamalar yapacağız ve dediğim ilk başta konuştuğum e, aşamalara da ulaşmak için de e, kullanılacak bunlar. Kimsenin değil. Bunlar insanlığın ve bu dünyada yaşayan e, canlıların, hayatın, yaşamın. E, dünyada e, bölünmüş insanları görüyorum. Bunlar dil olarak, e, din olarak, e, ırk olarak vesaire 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 o kadar çok bölünmüşlük var ki yani niye olduğuyla ilgili, nasıl olduğuyla ilgili e, tabii birkaç defa şu anda da aynı cahiliye dönemi geçirmiş insanoğlu. E, şu anda da o dönemde. E, bölünme şu şekilde olacak. İki çeşit insan vardır. Bir, iyi insan. İki, kötü insan. Bunlar kime göre iyi, kime göre kötü. Zaten kanunlarımızda insanlığın gereği olarak e, yapmamız gereken doğrultuda konulmuş çoğu kanunlar, tamam olmasa da. E, yani hırsızlık yapmayacak, çalmayacak, e, adam öldürmeyecek, ta ki ne zaman e, düzen geldikten sonra. E, E, kul hakkı yemeyecek, büyüye saygı duyacak, ataya saygı duyacak. E, bunlar yani hani genel, genel geçer e, sahip olduğumuz insanlığımızın gereği bunlar. Ayrıca e, herkes baba oğul kutsal ruhtan bahseder. <laughs> Yani bunun çözülmemesini de çok şok, şok şu an diyor, ben şok falan diyor ya böyle. Yani e, kutsal ruh dediğimiz anadır, annedir. E, bu böyle bilinecek, böyle zaten. E, kadınlar daha özel yerlerde olacaklar. Daha çok hak sahibi olacaklar. Sözde değil, özde hak sahibi olacaklar. Ee, çünkü onlar dediğim gibi kutsal ruh ve bu ilerleyişte e, hapşırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Bu ilerleyişte bizi yolumuzu açacak insanlar. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İstediğim, yapacaklarım e, tek bir dünya ülkesi, herkes kendi dilini konuşacak, herkes kendi dilinde konuşurken birbiriyle anlaşabilecek. Ee, bu teknolojimiz var biliyorsunuz, yapay zeka <clears throat> hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Yapay zeka e, bu zamanda çıktıysa e, bir şeylerin gereğidir. Ayrıca e, yeryüzündeki yolların tamamını, karayollarının tamamını, tamamı kaldırılacak, kullanılmayacak. Araçların hiçbirisi kullanılmayacak. Bacasından duman çıkan hiçbir fabrika çalışmayacak. Ee, <clears throat> kullanılan yol e, karada tren yolu ve hava yolu olacak. Bütün herkes uçar birlik halinde her yere gidebilecekler. Lakin e, herkeste bir hmm, Belli bir süre, bir otuz kırk yıl süresince e, takip cihazı olacak. E, sebep yani dünya büyük bir yer. İnsanlarımızı e, güvenliğinden <clears throat> ve kontrolünden ve emniyetinden de sorumlu olacağız bu sistem oturuncaya kadar, dönem gelinceye kadar. Buna istinaden işte bunlar olacak, mecburiyetten olacak. Çünkü arada e, kayıtsız, illegal insanların da olmasını da istemiyorum aynı zamanda. Bunun için de olacak, kontrol maksatlı. Bizden olan olacak, bizden olmayan olmayacak zaten. Bizden olmayanlar olanları ayırt etmek için yapılacak, herkesin yaptırması, yaptırmak istemeyenler, kötüler için kötü bir şey. Yani kötülere kötülük, iyilere iyiliktir. <clears throat> Düsturlarımızdan bir tanesi, yeni düsturlarımızdan bir tanesi. İyi olmak demek, kötüye kötülük yapmak demek anlamına gelmiyor. Hatta bu kötü bir şeydir yani. İyi olmak demek kötüye kötülük yapmaktır aynı zamanda. Yani bir parçasında da bu vardır. Bu yok olduğu için bu düşünce biraz yıkım olmuş bazı şeylerde, insanlığın bazı altyapılarında. Bunlar hepsi düzelecek. Hiçbir insan dünyaya çalışmak için gelmedi. Kimseye köle olmaya gelmedi. Dünyada hiç kimseye çalışmayacak. Peki nasıl olacak her şey? Zaten birçok şey olmayacak. Şu andaki olan birçok şey olmayacak. Ee, onun haricinde yapay zeka her şeyi yapacak. Garson yapay zeka olacak. Tarlalarda e, yapay zeka çalışacak. Fabrikalarda öyle. İnsanlar sadece e, ilim, bilim ve irfan yapacaklar. Yani bütün insanlar nasıl ilim yapar, bilim yapar? Ya örnek veriyorum, bir domatesi ekmek bile, büyütüp yemek bile bir bilimdir. Yani onun ne zaman dikileceğini, nereye dikileceğini, nasıl dikileceğini, nasıl sulanacağını, nasıl budanacağını bilmek de bir bilimdir. Yani onun için insanların bu önümüzdeki süreçte birinci görevimiz E, her yeri yeşillendirmek ağaçlarla. E, bu ağaçlar hangi ağaçlar, nasıl olacak, nereleri olacak? Her yer olacak ama nereye hangi ağaç olacak da ilgili de yine hep birlikte e, oturup e, planlama yapacağız. Ağaçsız hiçbir yer, çöller dahil olmayacak. Hmm. Başka şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle en yakın zamanda.